Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bir önceki çalışmamızda senaryo bir ile ilgili sekizinci sınıf İnkılap Tarihi ve Atatürk konularına yönelik olarak soru çözümü yapmıştık. Şimdi de senaryo ikiye yönelik soru çözümü yapacağız. Toplamda yedi adet sorumuz olacak. Vakit kaybetmeden çalışmaya başlamak istiyorum. Olmadıysanız kanalımıza abone olmayı, yapmış olduğumuz çalışmaları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda bazı kavramlar verilmiştir. Bu kavramların hangi Atatürk ilkesini çağrıştırdığını belirleyerek yanlarındaki kutucuklara yazınız. Anahtar kelime ve Atatürk ilkesi. Sınıf ayrımının olmaması. Sınıf ayrımının olmaması demek eşitlik demek. Toplumsal eşitliğin sağlanması neyle ilgilidir? Halkçılık olacaktır. Milli irade. Milletin yönetimde söz sahibi olması. Yani doğru cevabımız burada hangi Atatürk ilkesi olacak? Cumhuriyetçilik olacak. Eğer yönetimle ilgili bir şey varsa cumhuriyetçilik ilkesi diyeceğiz. Milli kültür, ana kültürümüz, kültürümüzle ilgili varlıkların olması, tarihimiz, dilimiz, bunlarla ilgili bir bilgi varsa Türklük, Türk kültürü geçiyorsa arkadaşlar milliyetçilik olacak. İbadet özgürlüğü, yani isteyenin istediğini yapabilmesi, inanması ve inançlarını yerine getirebilmesi. Bu daha çok dinle ilgili, bu tür konularla ilgili bir kısım karşınıza çıkarsa hangi Atatürk ilkesi? Laiklik olacaktır. Durağan olmama, yani olduğu gibi olmama, sürekli kendini güncelleme, değiştirme, inkılapçılık. Özel sektörün yapamaması, sektörden bahsediyor bakın. Burada iş dünyasıyla ilgili bilgi veriyor. Özel sektör yapamıyorsa ne yapar? Devlet yapar. Hangi Atatürk ilkesidir o zaman? Devletçilik olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de tamamlamış olduk birinci kısmı. Eğer hepsini doğru yaptıysanız bu kısımdan otuz puan aldınız. Benimle birlikte soruları çözerseniz arkadaşlar, yani siz de aklınızdan geçirirseniz şunun cevabı şu, şunun cevabı şu diye çok daha faydalı olacaktır. Gelelim ikinci soruya. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün bazı sözleri verilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözleri doğrultusunda kurulan kurumların altlarındaki bölümlere yazınız. Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapabilmek için kendinde kuvvet bulacaktır. Burada vurgulanan şey Türk çocuğu ecdadını tanımak, yani atalarını tanıması ve onları tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendine kuvvet bulması. Burada bahsedilen kısım arkadaşlar nedir? Niçin, yani bununla ilgili yapılan çalışma nedir? Türk Tarih Kurumu olacak. Türk Tarih Kurumu'nun ana amacı da zaten tarihimizi araştırmak değil mi? Ecdadımızı, atalarımızı araştırmak.
İkinci olarak ülkesini yüksek bağımsızlığını korumasını bilen Türk milleti, dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır. Yani onların esaretinden kurtarmalıdır. Burada dille ilgili bir vurgu var. O zaman buraya da ne yazacağız? Türk Dil Kurumu yazacağız. Gelelim üçüncü soruya. Nutuk Atatürk tarafından on beş yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi tarihlerinde otuz altı saat otuz üç dakikada okunmuştur. Nutuk üç bölümden oluşmaktadır. Birinci bölüm on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkıştan meclisin açılana kadar olan dönem. İkinci bölüm yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yani meclisin açılmasından Cumhuriyet'in ilanına kadar olan dönem yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Üçüncü bölüm ise yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten Nutuk'un okunduğu yirmi, bin dokuz yüz yirmi yediye kadar olan dönemi anlatmaktadır. üç bölüm. bir. Birinci bölümde on dokuz Mayıs yirmi, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. İkinci bölüm yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. Üçüncü bölümde yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz yirmi yediye kadar olan dönem. Buna göre aşağıda verilen gelişmelerin hangi bölümde anlatıldığını yazınız. Halifeliğin kaldırılması üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört. Hangi bölümde yer alır arkadaşlar? üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört dediğine göre yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten yirmi yediye kadar olan dönemi soruyordu. Yani üçüncü bölümde halifeliğin kaldırılması yer alır. Amasya Genelgesi, Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık aşaması, meclis açılıncaya kadar geçen dönemde yaşanan gelişmeler. Hatırlarsanız önce Havza Genelgesi, ardından e, Amasya Genelgesi e, diye devam ediyor. Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi, Amasya görüşmeleri. Yani üç e, bölümün hangi kısmında yer alıyor arkadaşlar? Meclisin açıldığı döneme kadar dediği için birinci bölümde yer alıyor. on dokuz Mayıs'tan yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiye kadar olan dönemde yer alıyor Amasya Genelgesi. Mudanya Ateşkes Anlaşması, Kurtuluş Savaşı yılları ile ilgili. Burada da dikkat edersek arkadaşlar ikinci bölümde yer alıyor. Aslında biz bunu şöyle de değiş, e, kodlayabiliriz. Nutuk'un birinci bölümünde aslında Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemi. İkinci bölümde Kurtuluş Savaşı yılları hemen hemen ve son olarak da üçüncü bölümde de bin dokuz yüz yirmi üç artık Cumhuriyet'in ilan edilmesi ve ardından yapılan yenilikler dönemini anlatıyor Nutuk. Yani üçüncü bölümde daha çok inkılaplar, ilkeler o kısmı anlatıyor. Atatürk inkılaplarıyla ilgili bilgiler veriyor. Yapıldığı dönemde yaşananları anlatıyor diyebiliriz. Geldik dördüncü soruya. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'e ait bazı sözler verilmiştir. Bu sözlerin Atatürk ilke ve inkılaplarını oluşturan temel esaslardan hangisiyle ilgili olduğunu yazınız. Mustafa Kemal'in sözü, ilke ve inkılaplarının temel esası.
Birinci kısma bakalım. Toplu bir milleti istila etmek, darmadağın bir milleti istila etmek gibi kolay değildir. Burada hangi Atatürk ilke ve inkılaplarının temel esasından bahsetmiş? Milli birlik ve beraberlik. Yani burada darmadağın olmayın, birlik olun sözü aslında söylenmiş. Biz azınlıkta kalsak dahi mandayı kabul etmeyeceğiz. Parolamız tektir ve değişmez. Manda neydi arkadaşlar? Bir başka devletin hakimiyet altına girme düşüncesi. Peki bu yoksa biz bunu kabul etmeyeceksek neyi kabul edeceğiz? Bağımsızlık ve özgürlüğü kabul edeceğiz. Tam bağımsızlık ilkesi. Medeniyet yolu insanlık yoludur. Medeniyetin icaplarını yerine getirmek insan olmanın şartıdır. Medeniyetin getirdiği şartları yerine getirmek. Neden bahsediyor yani? Çağdaşlaşmadan Atatürk bahsediyor. Gelelim beşinci soruya. Milli egemenlik temeline dayanan ve özellikle Cumhuriyet yönetimine sahip bulunan ülkelerden siyasal partilerin varlığı doğaldır. Türkiye Cumhuriyeti'nde de biri diğerini denetleyici partilerin kurulacağına şüphe yoktur. Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözü doğrultusunda kurulan ilk muhalefet partisinin adı nedir? Bir önceki videomuzda da bununla ilgili bir e, soru çözümü yapmıştık arkadaşlar. İlk muhalefet partisi neydi? Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ydı. İlk parti Cumhuriyet Halk Fırkası. İkinci parti yani muhalefet partisi Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Atatürk döneminde kurulan üçüncü ve son parti arkadaşlar Serbest Cumhuriyet Fırkası. İlk, sonradan kurulan iki parti kapatılıyor ve Cumhuriyet Halk Fırkası bin dokuz yüz elliye kadar iktidarda kalıyordu. Altıncı soru. Atatürk milletler arası ilişkilerde karşılıklılık yani mütekabiliyet ve eşitlik ilkelerine önem vermiş. Milli menfaatleri ön planda tutmuştur. Uluslararası denklik veya mütekabiliyet denilen bu politikaya bir örnek yazınız. Arkadaşlar mütekabiliyet, eşitlik, denklik demek. Bununla ilgili bir örnek yazarsak, misak-ı milli kararlarında azınlıklara komşu ülkelerde Müslümanlara tanınan haklar kadar haklar tanınacak maddesinin yer alması mütekabiliyet ilkesinin bir gereğidir. Siz onlara ne kadar hak veriyorsanız biz de kendi içimizdeki azınlıklara o kadar hak veririz denmiştir. Bu mütekabiliyet ilkesinin bir gereğidir. Yedinci ve son sorumuz. Almanya ve İtalya'nın saldırgan tutumları dünya barışını tehdit eder duruma gelmişti. Bu durum Balkan ülkelerini birbirine yaklaştırdı. Bu yakınlaşmanın sonucunda ise bin dokuz yüz otuz dört yılında Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında Balkan Antantı imzalandı. Balkan Antantı ile Türkiye hangi yöndeki sınırlarını güvence altına almıştır? Yazınız. Balkan Antantı baktığımızda burada bahsedilen ülkeler Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya, Romanya nerede yer alıyor arkadaşlar? Batı sınırında yer alıyor. Yani biz aslında bu Antant ile, sözleşme ile e, yapmış olduğumuz karşılıklı e, antlaşma ile ne yapmışız? Batı sınırımızı güvence altına almışız arkadaşlar. Peki hangi ülke yok batı sınırımızda olan ülkelerden? Bulgaristan yok. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Biz bunu şöyle kodlayabiliriz. Sadece baş harflerini ama.
T, Y, R olarak kodlayabiliriz. Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya. Doğu sınırımızla ilgili de Sadabat Paktı vardı. Orada da Türkiye, Irak, İran ve Afganistan yer alıyordu. Toplamda dört ülke vardı. O da doğu sınırını güvence altına almak için yapılmıştı. Çalışmamızı burada tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. En güzel günler sizin olsun. İyi çalışmalar. Bay bay.